Tamam, dur. Tamam, hadi inşallah. Hadi. Yallah. Gel abi. Dur, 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 beraber kaldıralım. Yallah. Hadi.
Harran Üniversitesi Hastanemiz 710 yatak olarak bölgemize ve şehrimize hizmet sunmaktayız. Hastanemiz Haliliye Belediyesi sınırları içerisinde yer almaktadır. Biz dönem dönem belediyemizden taleplerimizi iletip belediyemizden destekler almaktayız. Başkanımız geçenlerde bizi ziyaret ettiğinde özellikle çevre düzenlemesi konusundaki taleplerimizi kendisine ilettik. Kendisi sağ olsun hemen arkadaşlar irtibata geçip eksiklerimizi giderdi. İnşallah diğer kamu kurumlarla ilişkilerimiz bu şekilde devam edecek ve hastanemize, bölgeye ve şehre yakışır bir şekilde getireceğiz. Kendisine teşekkür ediyoruz, belediyemize ve başkanımıza.